Merhaba sayın dinleyiciler. Arevelkcenter.com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında koronavirüs sırasında Azerbaycan'ın ekonomik durumu üzerine kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Azerbaycan yetkilileri uzun yıllardır ülkedeki petrol dışı sektörü geliştirmek için yüksek petrol fiyatlarını iyi kullanamadılar. Yolsuzluk, tekel, ülkenin ekonomik sektörlerinin klan ilkesine göre bölünmesi ekonomide uyarıcı etki yapmaz ve sadece orta ve küçük ölçekli işletmelerin iflasa uğramasına katkıda bulunur. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in sözlerine göre yoksulluk %50'den %4,8'e düşmüş, maaşlarsa artıyor. Aliyev, borçların ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının oranına dayanarak konuşuyor. Oysa bu, Cumhuriyet'teki mevcut durumu her zaman doğru şekilde yansıtmaz. Aslında yoksulluk oranı çok yüksektir. Bunu anlamak için sadece köylere gitmek yeterlidir. Durum hemen göze çarpar. Ayrıca yurt dışında çalışan Azerbaycanlar ve Talışların hala ailelerine yardım ettikleri için ülkeye milyarlarca dolarlık gelir gelmektedir. Milyonlarca vatandaşın para kazanmak için ülkeyi terk ettiğini unutmamalıyız. Yurt dışından ülkeye gönderilen paralar olmasaydı Cumhuriyet'teki durum çok ağır olacaktı. Koronavirüs nedeniyle bu gelirler zaten azalmaktadır. Azerbaycanlı iktisatçılara göre Azerbaycan'ın cari yıl için büyük bütçe harcamaları var. Petrol fiyatlarındaki düşüşün yanı sıra koronavirüs nedeniyle bilinen sorunların ortaya çıkmasından önce bile yaklaşık 1,6 milyar dolarlık bütçe açığı bekleniyordu. Aynı zamanda bütçe varil başına 55 dolarlık bir petrol fiyatına göre hazırlandı. Herkesin bildiği gibi Azerbaycan'ın bütçesi petrole bağlıdır. Çünkü paranın %50'si aynı petrol fonunun transferidir. Bu nedenle para olduğu sürece sorun yok gibi görünüyor. Şimdi Azerbaycan Petrol Fonu'nda yaklaşık 50 milyar dolar var. Bu para altın rezervini kapsamıyor. Çünkü bizim bilgimize göre ülkedeki altın rezervinin hepsi satılmıştır. Bu iyi değil. Çünkü 2022 yılına kadar altın Basel Komitesi'nin ulusal para birimini koruma kararı ile dolara alternatif olacak. Ülke altınlarının iktidardaki ailenin tarafından satın alındığı ve şu anda olduğundan birkaç kat daha yüksek fiyata ülkeye yeniden satılacağı imkan dahilindedir. Kanıtımız yok ama her şey iktidardaki aileyi gösteriyor. Aynı zamanda ülkenin petrol fonundan hemen para alamazlar. Para fonlara, menkul kıymetlere, gayrimenkullere yatırılmıştır. Tüm rezervler nakit olarak tutulmamaktadır. Buna ek olarak kişi menkul kıymetleri öylesine satamaz veya bir yere yatırılan sermayeyi geri çekemez. Çünkü bir yere yatırım yapan ülke belirli yükümlülükler üstelir. Tabii ki sonunda Azerbaycan bu parayı kullanabilir.
Ancak bu olasılıklar sınırsız değiller. Rezervler özellikle de ulusal para birimini yapay bir şekilde korumak zorunda kaldığınızda çabuk bitme eğiliminde. Azerbaycan'da ise ulusal para birimi yapay bir şekilde korunuyor ve bu sır değil. Azerbaycan manatı ise tabiri caizse hiçbir zaman kendi başına yüzmeye bırakılamaz. Çünkü sadece boğulur. Ülkenin petrol fonundan yapılan transferlere ek olarak bütçenin yaklaşık %11'i petrol şirketlerinden beklenen vergi geliridir. Uzmanların tahmin ettiği gibi bu şirketlerin karlarının 55 dolarla hesaplandığından dolayı sorunlar çıkabilir. Bütçe petrol sektöründen vergi alınamamasından dolayı yaklaşık 100 milyon dolar kaybedebilir. Bu dönemde bu Azerbaycan için önemli bir kayıptır. Ancak uzmanlara göre ana darbe petrol fonunun bütçesine olacak. Fiyatlar bu seviyede kalırsa daha önce kabul edilen ve Cumhurbaşkanı tarafından imzalanan bütçe yükümlülükleri yerine getirilemezler. Asıl sorun petrol fonunun bütçesinin oluşumunda olacak gibi görünüyor. Fiyatlar bu seviyede kalırsa ve gelirler önemli ölçüde azalırsa petrol fonu yılda en az 5 milyar dolar gelir kaybedecek. Bu fiyatlarla Azerbaycan sadece zarar görecek. Bu ülke uzun bir petrol savaşına hazır değil. Bu fiyatlarla 1 veya 2 yıl içinde ülkenin döviz rezervleri tükenecek. Bu da zaten biraz önce belirttiğimiz gibi devlet bütçesinin yarısını sağlayan petrol fonunun bütçesini etkiliyor. Azerbaycan'da maaşlara yılda yaklaşık 5,3 milyar dolar ayrılır. Ülkenin özel sektörü de kötü durumda. 1,5 milyon gerçek vergi mükellefinden 900 binden fazlası kamu sektöründe çalışan kişilerdir. Böylece ülkenin petrol bağımlılığının hangi düzeyde olduğu ve yıllar içinde hiç azalmadığı belli oluyor. Artsakh'ın ön cephesinde ve Ermenistan-Azerbaycan sınırında çatışmalar yaşandı. Azerbaycan, Ermeni ve Rus medyası savaş olasılığı hakkında yazmaya başladı. Savaşın başlama olasılığına bakalım. Şimdi koronavirüs nedeniyle hasta sayısının artma durumunda hem hastaneler hem de sağlık personeli daha da meşguller. Bu savaş senaryosu pek mümkün görünmüyor. Şimdi Bakü ve Erivan'daki yetkililer savaştan yana değiller. Koronavirüs ile ilgili durum gerçekten çok kötü olabilir. Fakat prensip olarak savaş olasılığı göz ardı edilemez. Sonuçta pandemi seviyesi düşebilir ve bu savaşın patlak vermesi için uygun bir zamanda gerçekleşirse her şey mümkün olur. Hiç kimse bunu kesinlikle söyleyemez. Her şey belirli duruma bağlıdır. Dolayısıyla 2016 yılı Nisan olaylarının Artsakh'ta tekrarlanma ihtimalini asla dışlamıyoruz. Öte yandan Idlib'deki savaş şiddetle devam ederken sadece Azerbaycan değil Rus medyasında da savaş ihtimalini yazmaya başladılar. Sizce yeni bir savaş Ermenistan için Nisan 2016 yılı savaşı gibi beklenmedik olacak mı? Tabii ki hayır. Bu savaşın daha kanlı olacağı anlamına geliyor.
Azerbaycan saldırırsa Ermenilerin karşı taarruzu daha da güçlü ve önceden planlanmış olacak. Azerbaycan'ın Artsakh cephesindeki konumunu güçlendirmek Türkiye'nin elinde. Savaşın Azerbaycan'ın lehine sonuçlanması Türkiye'nin bölgedeki konumunu güçlendireceğine neden olacak. Dolayısıyla Rusya, Türkiye'nin bölgedeki etkisini en aza indirmek için elinden geleni yapacak. Rusya, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdığını söylüyor. Hiç kimse Artsakh'ın bağımsızlığını tanıma sürecinin ABD'den başlatılacağını dışlamıyor. Dolayısıyla Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıyan Rusya, diğer taraftan Ermenistan'ı yanında tutmak için dengeli politika yürütüyor. Artsakh'ta savaşın başlaması durumunda Azerbaycan ciddi kayıplar verse ve yenilgiye uğrasa Azerbaycan yetkilileri halka ne diyecek? Bakü bunun Artsakh Cumhuriyeti'nin tanınma sürecinin başlanmasına yol açabileceğini iyi anlıyor. İlham Aliyev çok temkinli bir politikacı ve asla böyle bir risk alamaz. Recep Tayyip Erdoğan veya bir başkası İlham Aliyev'e olası savaş durumunda kazanacağına dair herhangi bir teminat verebilir mi? Veya onu savaşın sonuçlarından koruyabilir mi? Bu büyük bir soru. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bir sonraki yayınımızda kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.